K-pop Demon Hunters, Personal Tate, I Love You gibi birçok dizi ve filmin çekildiği o yer. Hadi gidelim. Öncelikle Seul'de Anguk durağında iniyorsun. Sonra tabana kuvvet bir 10 dakika yürüyorsun. Eğer kaybolursan yabancıları takip et. Hepsi oraya gidiyordur zaten. Mahalleye girdiğin anda sessiz olman gerekiyor. Çünkü buradaki evlerde hala insanlar yaşıyor. Bu nedenle her yerde uyarı yazıları var ve görevliler de gezerek sürekli uyarıyor. Buradaki insanlar için de sabah 10'dan akşam 5'e kadar yapmışlar turistik gezi saatlerini. K-pop Demon Hunters filminden sonra insanlar daha da bir çoğalmış sanki burada. Fotoğraf çekmek ise zulüm gibi bir şeydi. Bu kısımda meşhur olan o sokak arkadaşlar. Burada herkes fotoğraf çekilmeye geliyor.
Yan sokakta başka bir fotozon var. Orası daha güzel. Hemen götürüyorum sizi oraya.
Bu sokak ünlü olmadığından insanların keşfetmesi birazcık uzun sürüyor. Bu yüzden birazcık beklerseniz eğer hiç insan çıkmadan bir fotoğraf çekebilirsiniz. Benim çok vaktim yoktu. Bu yüzden ben direkt insanlarla kabul ederek çektim.